Bugün tekrardan bir karakter hikayesiyle karşınızdayım. Ve bu videoda aslında orjinal Finn olan Çiftlik Dünyası Finn'in hayatını anlatacağım. Ve bunun yanında Jake'in de nasıl öldüğünü öğrenmiş olacağız hep birlikte. Neyse, videomuza geçmeden önce eğer bu videoyu severseniz ve devamının da gelmesini istiyorsanız ve kendi çapında olan orta halli kanalımıza da destek vermek isterseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Videonun başında da söylediğim gibi sizlere bugün orjinal Finn olan Çiftlik Dünyası Finn'in hayatını anlatacağım. Ve hala ne diyorsun oğlum, orjinal Finn o değil ki diyenler varsa aramızda, çizgi dizinin bazı bölümlerini kaçırmış demektir. Adventure Time'ın yeni serisi olan Fiona ve Cake'in yeni bölümlerinin gelmesiyle birlikte Çiftlik Dünyası Finn'in hayatı da daha da netleşmiş oldu. Ve bu sayede bu videoyu da rahatlıkla yapacağım. Orijinal Adventure Time'ın bir bölümünde sevgili Jake ve sevgili Finn'ciğimiz Prismo'nun yanına gittiler. Aralarında geçen birkaç konuşmanın ardından Prismo bizimkilere birer dilek hakkı verdi. Finn uzunca bir düşüncenin ardından Lich'in hiç var olmamasını diledi. Ve hemen bunun ardından Prismo da bu dileği yerine getirdi ve çizgi dizide gördüğümüz Çiftlik Dünyası Finn'i hayat buldu. Bu dilek sayesinde yaratılan yeni dünyada Lich aslında hala vardı. Sadece Lich'in hayat bulmasına neden olan mantar bombası patlamamıştı bu evrende. Ve o bombanın patlamamasını sağlayan kişi de Simon'ın ta kendisiydi. Meğerse bu evrende Simon büyük bir fedakarlık yapmış ve mantar bombası atıldığında bombanın yere düşmesine ramak kala buz güçleri sayesinde bombayı dondurmuş. Ve bu sayede Lich'in de hayat bulmasını engellemiş oldu aslında. Yani Finn'in dileği kısmen kabul olmuş oldu. Lich bu evrende varlığını hala sürdürüyor ama sadece bir bombanın içinde hapis. Ama tabi olaylar burada bitmiyor. Dediğim gibi bu evren Finn'in dileği üstüne kuruldu. Ve bildiğimiz Finn normal kendi diyarından silinip çiftlik dünyasında hayat buldu. Ama Jake'in de hala bir dilek hakkı vardı. Ve kendi dilek hakkını neredeyse bir sandviç için harcayacakken Prismo'nun telkinleri sayesinde Finn'in tekrardan yanında olmasını ve orijinal dünyasına geri gelmesini diledi. Ve bu sayede Finn tekrardan normal diyarına geri döndü. Zannediyoruz en azından. Çünkü Prismo aslında bir dileği kabul ettiğinde diğer kişinin dileğiyle ters düşüyorsa dilek dileyen diğer kişiyi etkilemeden bu dileği kabul ediyor. Yani demek istediğim, Jake'in dileğiyle birlikte geri gelen Finn orjinal Finn değildi. O sadece kendini orjinal Finn zanneden ve Jake'in dileği üstüne yaratılan bir kopyaydı. Yani orjinal Finn hala çiftlik dünyasındaki Finn'di. En azından Prismo'nun dilek kurallarına ve benim inanışıma göre bu olay böyle. Neyse, orjinal Finn olan çiftlik dünyası Finn'imiz Finn'in dileğinin ardından bu evrende yaşamına başladı. Çiftlik dünyası Finn'in o dilediği dilek hakkında hiçbir fikri yoktu. Çünkü dileği kabul olduğu anda geçmişine dair tüm veriler silindi ve ona yeni anılar verildi. O aslında sadece yaşadığı mekanı biliyordu. Yani orada doğduğunu, orada yaşlandığını ve orada da öleceğini düşünüyordu. Ama aslında onun bir doğum anı falan olmadı. Sadece dilek dilendiği anda ortaya çıkan bir evrenin çocuğuydu o. Ama tabii ki o bunu asla bilemeyecekti.
Neyse, bu evrende dediğim gibi mantar bombası patlamadığı için ve Lich de serbest kalamadığı için bu evren aslında kısmen normaldi. Çünkü bombanın patlamamasından dolayı dünyada tuhaflıklar ve büyü çok fazla yayılamamıştı. Yani bu dünya üstünde büyü fazlaca nadir rastlanan bir şeydi. Ve insanlar genelde böyle şeyleri gördüğünde fazlaca korkuyordu. Tabi bu evrende büyü yayılmadığı için normal Adventure Time diyarındaki garip yaratıklar da hayat bulamadı. Ve bu sayede insan popülasyonuna da bir zeval gelmedi. Yani dünyanın hükümdarları hala insanoğluydu. Kısmen tabi. Ama tabi mantar bombası patlamasa da mantar bombasının atılmasına vesile olan o savaş yaşanmıştı bu evrende de. Ve videonun da başında söylediğim gibi neredeyse insanoğlunun sonunu getirecek olan mantar bombası yere tam değecekken buz kralı olan Simon'ımız tacın tüm gücünü kullanarak mantar bombasını yere çakılmadan önce durdurmayı başarmıştı. Ama bu bomba o kadar fazla güçlüydü ki Simon tacın gücünü fazlasıyla kullandı. Ve bu yüzden havanın sıcaklığı fazlasıyla düştü. Ve bu sebeple tüm gezegen 400 yıl boyunca buz çağına girdi. Ve tabii o yaşanan büyük savaşlar ve buz çağı sebebiyle dünyadaki eski medeniyetinde sonu geldi. Tabii tüm bu felaketlerin ardından ortaya çıkan insanlar da medeni kurallar yerine hayvani kurallarla kendilerini yönetmeye başladılar. Ve bazı insanlar çeteleşmeye başladı ve güçlü gruplar da halkı yönetmeye çalıştı. Ve böylelikle de şimdiki Finn'in yaşadığı çiftlik dünyası kuralları ve düzeni oluşmuş oldu. Neyse, şimdi gel gelelim çiftlik dünyası Finn'in ta kendisine. Finn'in bu versiyonu annesi ve babası olan Minerva ve Martin'in çiftlik dünyası versiyonuyla birlikte yaşıyordu. Yani Lich'in eksikliğinden dolayı dünyada büyünün yayılmamasından ötürü bir şekilde normal bir aile hayatına kavuşmuştu. Ama tabii Finn'in kötü kaderi onun peşini bırakmıyordu. Çünkü bu diyarda her ne kadar Lich olmasa da büyük kader denilen büyük ve kötü bir çete vardı. Ve bizimkiler de o çetenin yönettiği topraklarda yaşıyorlardı. Ve bu sebepten hayatları boyunca çalışıp didinip kazandıkları her şeye büyük kader adı verilen bu çete el koyuyordu. Ve ara sıra gelip bizimkileri tartaklıyorlardı. Yani öylesine nalet bir çeteydi bu. Finn'in normal evreninde olduğu gibi bu evrende de en iyi dostu köpek Jake'ti. Ama tabii ki buradaki Jake bizim bildiğimiz Jake gibi değildi. O sadece normal bir köpekti. Ama yine de Finn'in en iyi dostu oydu. Ha, bir de bir tane eşek vardı. O da en iyi dostlarından biriydi bizimkinin. Finn'in hayvanlarla olan ilişkileri biraz tuhaf galiba. Neyse. Çiftlik dünyasının ilerleyen zamanlarında Kader çetesi halktan aldığı vergileri arttırdı. Ve gün geldi bizimkilerin evine de dadandılar. Ve Finn'in eşeğini satmasına bile neden oldular. Ama yine de Kader çetesi doymak bilmedi. Ve Finn de Kader çetesini durdurabilmek için bir arayışa girdi. Vergileri vermek için değerli bir şeyler arıyordu. Ama en nihayetinde garip bir mağaranın içine girdi. Ve gördüğü şey Buz Kralı'nın tacı ve Buz Kralı'nın ta kendisiydi. Meğerse Simon mantar bombasını durdurmak için tüm gücünü kullandığında hayatını da feda etmişti. Ve Finn'in gördüğü tek garip şey ise o da değildi tabi. Finn tacı almak istediğinde hemen ortaya yaşlı bir nine girdi. Ve bu nine de Marceline'in çiftlik dünyası yansımasıydı. Bu diyarda büyü yayılmadığı için o da bir vampir olamamıştı. Vampir olamadığı için de sonsuz bir hayata sahip değildi. Babasından gelen genler sayesinde tüm insanlıktan daha uzun bir süre yaşadı. Ama yine de yaşlanması durmadı.
Ve kendini Simon'a borçlu hissettiği için tüm hayatı boyunca Simon'ın bedenini ve Simon'ın tacını korumaya çalıştı orada. Neyse, sonrasında Finn'le aralarında kısa bir sohbetin ardından Finn bir şekilde tacı alıp oradan kaçmayı başardı. Ardından tacın gücünden habersiz bir şekilde pazara gidip tacı satmaya çalıştı. Tacı satıp Kader Çetesi'ne olan borçlarını kapatacaktı. Ama o bu çabasının içindeyken Kader Çetesi bir anda onu tartaklamaya başladı. Ve hem eşeğine hem de taca el koydular. Ardından da tüm malzemelerle birlikte kalelerine gittiler. Bizim Finn de tabi ağzı açık bir şekilde kala kaldı öylece. O an harbiden üzülmüştüm ona. Ama hemen ardından Finn bir sinir krizi geçirdi ve tüm gücüyle birlikte Kader Çetesi'nin kalesini bastı. Ve en nihayetinde tacı almayı başardı. Ama Kader Çetesi Finn'in bu yaptığını tüm halka ödetti. Finn böyle bir başkaldırı yaptığı için Kader Çetesi tüm halkın evini, mallarını, her şeyini yaktı. Ve Finn'in ailesi evin içindeyken evi bile yaktılar. Ama tam o anda Finn bir sinir krizi geçirdi. Ve Marceline de tam o anda oradaydı. Ve sürekli tacın gücünden ona bahsetti. Ve Finn de en nihayetinde ailesini kurtarabilmek için tacı başına taktı. Ve tacın gücüyle birlikte Kader Çetesi'nin anasını ağlattı. Ve tabi ailesini de kurtardı. Ama taç yüzünden gitgide akıl sağlığını da kaybetmeye başladı. Bu sebepten ailesi bile ondan korkmaya başladı. Ardından tacın gücü Finn'i o kadar delirtti ki Finn en nihayetinde her yere saldırmaya başladı. Ve en nihayetinde yanlışlıkla mantar bombasının patlamasına vesile oldu. Ve böylelikle de bu diyarda da Lich serbest kalmış oldu. Bomba tam patladığı anda patlama merkezinde Marceline vardı. Patlamanın şiddetinden dolayı da Marceline de o anda ölmüş oldu. Tüm bu olayları ve ailesinin ne kadar üzüntülü olduğunu gördü Finn. Bunun ardından aklı biraz kendine gelmeye başladı. Hemen ardından bu olayları düzeltebilmek için kendine müttefik olsun diye Kader Çetesi'ni kapladığı buzların içinden kurtarmaya çalıştı. Ama tabii Kader Çetesi üyeleri birbirinden dangalak kişilerden oluştuğu için ortamdan hepsi kaçtı. Ama hemen ardından Finn bir köpek havlama sesi duydu. Ve arkasını dönüp baktığında Jake'in patlamanın merkezinde olan Lich'in özünün içine düştüğünü gördü. Artık çok geçti. Lich kendini fiziksel forma getirebilmek için Jake'in bedenini sahiplendi. Ve artık Finn'in en yakın dostu artık Lich'in ta kendisiydi. Yani aslında Jake'in de ölümü bu şekilde olmuş oldu. Sonrasında Lich ve Finn'in arasında savaş gerçekleşti. Ama sonrasında olan şeyleri bizlere anlatmıyorlar. Yani bazı kısımlar meçhul. Ama bu olaydan bir süre sonra halkın dilinde kardan adam denilen bir adam çıktı ortaya. Bu eleman tüm at arabalarının önünü kesip insanları yağmalıyor ve herkese zarar veriyordu. İnsanlar kardan adam lafını duyduğu anda bile korkudan titriyordular. Ve meğerse sonradan anlıyoruz ki insanların korkudan titredikleri bu kardan adam dedikleri eleman Finn'in ta kendisiymiş. Finn bu süre zarfında aklını o kadar fazla kaybetmiş ki erkek, kadın, çocuk hiçbir şey fark etmezsizin herkesin içinden geçmiş. Ve böylelikle kendi yarattığı dünyanın en büyük kötüsü oldu. İlerleyen sahnelerde anlıyoruz ki çiftlik dünyası Finn'i karşısına çıkan tüm insanları dondurup hatta ailesini bile dondurup bir yerde depoluyordu.
Bu diyarın Lich'i meğerse tüm diğer çoklu evrenlere hükmedebilmek için el yazması kitabını ve taçlardaki olan mücevherleri toplamaya çalışıyormuş. Ve bu yolda da Kader Çetesi'nin lideri de dahil olmak üzere birçok insanın beynini yıkayıp kendine hizmet ettirmiş. Ve tabi ona hizmet edenler arasında Finn de vardı. Finn'i sinsi aklıyla öyle bir manipüle etmişti ki Finn artık ona yardımcı olabilmek için her şeyi yapıyordu. Tabi gelen bu felaketi de Prizmo da fark etti daha sonrasında. Çünkü o diyarın Lich'i diğer boyutlara açılan kapıyı açmaya başarırsa diğer tüm çoklu evrenleri yok edecekti. Ve Prizmo da bunu göze alamazdı. Ama o diyarın Lich'i Prizmo'nun gücünün farkındaydı. Ve kendine müdahale etmemesi için Prizmo'nun o evren üstünde olan gücünü azaltmayı başarmıştı. Bu sebeple Prizmo da bu durumu durdurabilmek için normal diyarın Finn ve Jake'ini görevlendirdi. Ve onları çiftlik dünyasına ışınladı. Bizimkiler de bu durumu durdurabilmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Bizimkiler delirmiş olan Finn ve Lich'le savaşmaya başladı. Çiftlik dünyası Finn'i meğerse Lich'in kendi dünyasını kurtaracağını düşünüyormuştu. Yani aslında bu sebepten ona yardım etmişti hep. Ama orijinal dünyanın Finn'i ve Jake'i ona gerçekleri gösterdi. Ardından bizimkiler hep birlikte Lich'e karşı savaştı. Normal diyarın Finn'i ve Jake'i, Prizmo'nun onlara verdiği çok güçlü bir silah kullanarak Lich'i o diyardan sildiler. Ardından Prizmo da biraz ufak oynamalarla o diyarı tekrardan şekillendirdi ve çiftlik dünyası tekrardan huzur buldu. İnsanların buzları çözüldü ve halk tekrardan hayatına geri döndü. Prizmo'nun ufak tefek oynamaları sayesinde de çiftlik dünyasının Finn'i akıl sağlığına geri kavuştu ve Taç da olması gereken yere geri gitti. Finn artık ailesiyle mutlu mesut yaşamaya başladı. Ama aradan geçen yıllar içinde Finn büyüdü ve şu anda adı tam olarak bilinmeyen biriyle evlendi ve birkaç çocuğu oldu. Çocuklarıyla birlikte de şehirdeki çete yönetiminden uzaklaşıp uzaklardaki bir çiftlik evinde ailesiyle yaşamaya başladı. Ama günün birinde evine hiç beklenmeyen misafirler geldi. Bu misafirler Simon, Fiona ve Cake'ti. Fiona, Cake ve Simon normal Adventure Time diyarındaki taç yok olduğu için çoklu evrenlerde başka bir tacın arayışına girmişlerdi. Tabi bunun da bir sebebi vardı. Ama bu konudan bahsetmeyeceğim çünkü videonun daha fazla uzamasını istemiyorum. Ama merak ediyorsanız Fiona ve Cake'i full anlattığım bir video var kanalda, gidip izleyebilirsiniz. Neyse, Simon, Fiona ve Cake bu arayıştayken bir kozmik görevli de bizimkilerin peşindeydi. Çünkü bizimkiler izinsiz bir şekilde çoklu evrenlerde geziyorlardı. Ve bizimkileri takip eden bu eleman da fazlaca tehlikeli bir bok böceğiydi. Yani harbiden ismi bok böceğiydi bunun. Neyse, ilerleyen zamanlarda Fiona, Simon ve Cake tacın arayışı içindeyken kader çetesine denk geldiler. Finn'in oğlu da bizimkilere yardım ediyordu. Aynı babası gibi o da bir yardımseverdi. Finn gece vakti uyandığında ve çocuklarını yataklarında görmediğinde onları aramaya dışarı gitti. Ve tabi onları buldu. Ve çocuklarını kurtarabilmek için de kader çetesiyle kapışmaya başladı. Ama ardından mekana o bok böceği dediğim eleman da girdi. Finn korkusuz bir şekilde çocuklarını korumak için bok böceğine saldırdı Ama o eleman fazlaca güçlü olduğu için kayaları bile delecek kadar sivri ve güçlü olan bacaklarıyla Finn'in kafasına bir tane çaktı. Ve tam o anda da Fiona, Simon ve Cake de başka bir boyuta ışınlandı. Bu sahnenin ardından da Çiftlik Dünyası Finn'i artık bize gösterilmedi. Çünkü büyük ihtimalle Çiftlik Dünyası Finn'i, yani orijinal Finn orada hayatını kaybetti. Ve böylelikle de orijinal Finn'in hikayesi bitmiş oldu. Neyse, bu bölümde sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzdaki videoları seviyorsanız ve devamının da gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmadan bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.